Tedrip'te e, cerh tadille alakalı, cerh tadilin mertebeleri, yani ravinin tenkidi konusu değerli arkadaşlar. Nakdur Ruvat adlı e, başlıklı konuyla alakalı tedribat burası. E, bizden istenen ne? İrci' ila kitabi Takribut Tehzibi. Evet. İbn Hacer li İbn Hacer'il Askalani. Askalani. İbn Hacer el Askalani'nin Takribut Tehzib adlı kitabına gideceğiz. Değerli arkadaşlar, iki cilttir. Ee, tek cilt halinde baskıları da var. Ee, buraya e, gideceğiz bu kitaba. Vektub teracimer ruvati kema zekeraha İbn Hacer'in vahum. Şimdi aşağıda belirtilen şu ravilerin terceme-i hallerini yazacağız. Yani e, İbn Hacer el-Askalani'nin belirtmiş olduğu terceme-i hallerini yazacağız. Şimdi Takrib-ü Tehzib adlı esere gidelim. Yüklememiz lazım önce. Evet. Çok e, yükleme yaptığımız için zannedersem kabul etmiyor olabilir program. Bir daha deneyelim. Hı, tamam. Takrib-ü Tehzib. Evet. Yükleniyor. Evet, Takrib-ü Tehzib. Telif El-Hafiz Ahmed ibn Ali İbn Hacer el-Askalani. Tufiye, evet, sekiz yüz elli altı. Bakın vefat tarihi yedi yüz yetmiş üç, doğum tarihi. Hicri dokuzuncu asır.
Evet değerli kardeşlerim, e, Darul Asime adlı nüshası buradaki. E, benim nüsham Darul Marife. Çok eski bir nüsha benim kullandığım. Ama buradaki nüsha böyle alfabetik değerli arkadaşlar. Ee, bakacağımız şey neydi? İlk raviye biz bakalım, beraber bakalım. Hammad bin Zeyd değerli arkadaşlar. Evet, Hammad bin Zeyd'e bakacağız. Hammad bin Zeyd. Evet, bakın burada. <clears throat> Ha'lar geliyor. Hammad bin Cafer, Hammad bin Hasan, Hammad bin Humeyd, Hammad bin Ebi Humeyd, Hammad bin Duleyl, Hammad bin Zeyd. Evet, burası. Bakalım başka Hammad bin Zeyd var mı? Yok. Hammad bin Seleme'ye geçiyor direkt. Evet. Hammad bin Zeyd bin Dirhem el-Ezdi, el-Cehdemi, Ebu İsmail el-Basri. Bakın ismini verdi. Hammad bin Zeyd bin Dirhem el-Ezdi. Ee, sonra tekrar nispesini verdi. Burada Ezdi ama Ezdi ama el-Cehdemi olduğunu da söyledi. Demek ki ikinci nispesi var. Ee, künyesi ne? Ebu İsmail. Bakın el-Basri. Demek ki Basra'da. Yine e, Basralı olduğu coğrafi e, nispesinde söylemiş olduğu mekan olarak. E, şimdi buraya kadar ismi, nispeleri, künyesi değerli arkadaşlar. Şimdi Sikatun, sebtun, fakihun. Evet. Şimdi burada e, cerh tadildeki mertebesi. Demek ki e, sürekli tadil mertebeleri kullandığına göre tadil edilmiş bir ravi. Sikatun, sikadır. Sebtun, septir. Fakihun, fakihtir. Değerli arkadaşlar. Sikatun, septun. Şimdi sika ve sept peş peşe tekitli kullandığı zaman en üst mertebelerden birisiydi. Hatta sahabeden sonra, yani e, derste işlediğimiz üzere sahabenin hemen e, altında olan, zaten sahabe e, çok müstakil bir mertebe artık değerli kardeşlerim. E, efendim e, ikinci mertebe olarak e, İbn Hacer'in zikrettiği e, o altı e, tadil, altı da cerh mertebesi görmüştük. İkinci mertebeye tekabül ettiğini görüyoruz. Demek ki en üstten ikinci, yani çok kuvvetli bir e, ulema arasında, e, muhaddisler arasında çok sağlam bir ravi olarak biliniyor. Cerh tadil, e, tadil durumu olarak.
Evet, aynı zamanda fakihtir. E, Gıyle deniliyor ki hakkında innehu kâne dariran, yani bu e, Hammad bin Zeyd kör imiş deniliyor. E, kör olması e, değerli kardeşlerim bir e, şey değil, mani değil hadisçiliğine. Ama tabii ki e, ne zaman kör olmuş? İnnehu kâne dariran ve leallehu tara aleyhi. Daha sonradan e, sanırım daha sonradan bu oluşmuş diyor. Demek ki sonradan oluşmuş. لِأَنَّهُ صَحَّ أَنَّهُ كَانَ يَكْتُبُ, çünkü o, o yazdıkları sahih değil. Çünkü onun yazdıkları. Demek ki önceden kör olsa yazamazdı. Dolayısıyla e, yazdıklarının sahih olduğu kabul ediliyor. Evet, min kibari thâmine. Evet, samine dediği e, yine İbn Hacer'in üretmiş olduğu tabaka sistemi var. Hatırlarsanız ravilerin tabakalarından anlatırken e, sahabeden sonra kibar e, tabiun tabakasını üçe ayırmıştık. Kibar tabiin, evsatut tabiin ve e, sigarut tabiin demiştik. E, etba'ut tabiini de böyle üçe ayırmıştık. E, etba etba tabiini de bu şekilde üç, üçerli e, tabaka halinde zikretmiştik. Bunları nereden bulabilirsiniz? sekizinci tabaka hangisine denk geliyor? Değerli arkadaşlar, yine bakın bu eserin ilk sayfalarında, yani şey kısmında e, bu tabakalarla ilgili e, bilgiler veriyor. E, İbn Hacer el-Askalani bir hangisine tekabül? Mesela bir e, sahabeye tekabül ediyor. İkinci tabaka e, evet ikinci tabaka kibarut tabi'in oluyor. Üçüncü tabaka e, evsat e, el-vusta minet tabi'in. Tabi'in orta tabakası. Üç, e, üç evet dört ise e, efendim e, kibar tabiini takip edenler falan. Sekize bakalım. Sekiz hangi tabakadan imiş? Es-sâmine et-tabakatu li vusta minhum. Yani etba tabiinin değerli arkadaşlar orta tabakasına e, dahilmiş. Orta tabakanın da büyüklerine, yani onların yaşça büyük olanlarındanmış bu. Evet. Hammad bin Zeyd ile ilgili e, evet devam ediyor. Mate e, vefat etmiştir. Sene tisa ve seb'in, yirmi dokuz, pardon, özür dilerim, yetmiş dokuz, yüz yetmiş dokuzda vefat ettiği ifade ediliyor. Ve lehu ihda ve semanune sene, yani seksen bir olduğu da söyleniyor diyor. Şimdi yüz yetmiş dokuz mu yüz seksen bir mi? Bunlardan bir tanesi artık e, Problem değil, tercih edilebilir. Ee, sevgili arkadaşlar bakın burada e, yüzü saymayabilir, yüzü söylemeyebilir, zikretmeyebilir. O sekizden bakın şuradan çıkartmamız lazım. Kibar-ı Samine, Etba'ut Tabi'in değerli arkadaşlar e, daha çok yüzlü yıllarda olur. Evet. Şimdi diğerlerini ise bakın Hammad bin Seleme zaten hemen akabinde geliyordu. Dikkat ettiyseniz. Hammad bin Seleme bakalım acaba, evet oymuş. Artık onu da siz bakarsınız. Ee, başka hangileri var? Evet. Veki bin El-Cerrah yine meşhur ravilerden. Şube bin El-Hacca çok meşhur. Hafsa bin Hafsa binti Sirin. Evet, bu da çok meşhur. Ee, Muhammed bin Muhammed bin Sirin'in e, efendim kardeşi. Ee, Cabir bin Yezid el-Cufi, bu da e, bir ravimiz. Bunlara da artık siz bakacaksınız ve tercüme hali ile ilgili bilgiler edineceksiniz inşallah.